Cloud Shift eğitim setine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere geçiş cihazlarından bahsedeceğim. Kayıt işlemleri adı altında geçiş cihazları yer alıyor. Geçiş cihazlarında dediğimiz işlem şu. Şirketinizde bulunan geçiş cihazlarının program ile iletişim kurulması için gerekli işlemlerin yapıldığı sayfadır. Cihazlar listesinde önceden kaydedilmiş cihazların bilgileri yer almaktadır. Cihaz kaydı yapılacağı zaman yeşil renkli yeni cihaz tuşuna basılarak cihaz kayıt penceresi açılacaktır. Programda belirtmek istediğiniz cihaz adı, IP adresi, cihaz portu, cihaz tipi, renkli ekran, renksiz ekran ve yüz tanıma olarak geçiş tipi, giriş çıkış veya giriş çıkış olarak cihazın durumunu aktif mi ve pasif olarak ayarladıktan sonra kaydet butonuna basarak gerekli cihazınızın kaydını kaydetmiş oluyorsunuz. Kaydedilen cihazlar dediğim gibi cihazlar listesinde yer alıyor. Yukarıda bulunan bütün cihazlardan bilgi topla tuşuna basıldığında cihaz listesinde bulunan bütün cihazlardan personellerinizin cihazlara okuttuğu kart okutma, parmak izi veya yüz okutma bilgilerini programa çekecektir. Cihaz listesinde yer alan bilgi topla butonuna basıldığında sadece ilgili cihazın okutma bilgileri programa kaydedilecektir. Cihaz bilgilerini düzenlemek için cihaz listesinde yer alan mavi renkli düzenle butonuna basıldığı zaman cihaz düzenle penceresi açılacaktır. Ve açılan pencerede cihaz bilgilerini düzenledikten sonra güncelle tuşuna basarak işlem tamamlanır. Kullanılmayan cihazları programdan silmek istenildiğinde kırmızı renkli butona basılır ve uyarı penceresinde onay verildikten sonra silme işlemini gerçekleştirecektir.